Dostlar merhaba, ekip olarak bir Georgopol yapalım dedik. Bu arada bayağı iğne var. Bir sol tarafa alıyoruz. Şu an üç yüz yönü ve üç yüz otuz yönü dolu. Yukarılarda çok gezmeyin. Yan yana gezmemiz lazım. Hemen hızlı hızlı loot'u yapın canlarım. Shotgun matkan buldum, idare eder. Akif bir şey bırak, karşıda adamlar var. Yakına girek, gelin yakına girek.
Ne var sende?
Pompalı var, yürü gelin yakına, gelin gelin. Gelin buradalar.
Ben sisliyorum, ben sisliyorum.
Şşş, Eymen dur. Bırak sesi, gel buraya lan. Canman yok mu?
Aşkım. Aşkım şunu al hemen.
İçeri alsın. Burada, şşş, burada adam.
Acil al. Cam bıraktım al.
Tamamdır. Adam önümüzde hemen.
Aa, F L K bunlar.
Hasan F L K'yi de aldık. Tüm ünlüleri alıyoruz canlar.
La adam nerede?
Aldım, öldürdüm.
Benim burada.
Kaçtı adamlar?
Ha şimdi kaçı maçı boş ya, buradalar işte.
Olur mu lan? Burada benim.
yüz otuz önlere bak. Adam hangarda. Önümüzdeki hangarda. Dikkat. Arkada adam geldi, vurun şunu.
Önüme geç.
Kitim yok, kitim yok.
Hemen kurtar.
doksan beş adam var. Cana bak, cana bak. Akif safe'te misin?
Aşkım hiçbir şeyin yok mu?
Yok. Vur onu. Aferin.
Gel.
Bandajdayım.
Gel. Ha, bandaj al.
Uy. Ay, bitti mi? Bitti mi? Yanaşın. Dikkat. Dikkat. Yanaşacağız. Bitti mi bu adam oğlum? Burada burada adam.
Abi nerede bunlar?
Burada.
Akif bana gelebilir misin arkam?
Burada. Şşş.
Lan takıldı.
Şşş. Buradan geliyor durun. Arkalıyorum.
Akif gel.
Şşş.
Bir mermi alayım dedim, alan baydı nerede?
Şunu arkalıyorum. Sus lan. Oğlum arkalıyorum diyorum, dur lan.
Adam önümde.
Günüm.
Dikkat. Arkalıyorum gülüm. Dur.
Hoppa gitti.
Helal be abla.
Allah'ını seveyim senin.
Oynuyorsun bu oyunu.
Kozmik bir sus.
Oynuyorsun bu oyunu.
Hatun. Oynuyorum bu oyunu. İşaret şey falan. Bundan M K mı vardı?
A B N gelmiş. A B N gelmiş.
M K var mı?
Alırım.
Ama adam bak bayıldı ha, söyleyeyim direkt ölmedi, arkadaş falan var.
Biri gel, dur gülüm, dur gülüm, dur gülüm. Şşş. Hadi lan bot. Özcan time geldi. Helal iki diyoruz efendim. İşaret şeyi attılar değil mi bunlar?
Bana kit.
Attılar ama onlar bunu.
Kiti hiç olmayan var mı kiti? Ay
Bot bot.
Burada
aşkım. Oynuyor ha bu oyunu. Arkadaşlar Özcan Team Georgopol'u temizledi.
aşkım
Gel gülüm.
Ay M dört buldum.
Sağ yap, sağ yap, Akif sağ yap. Çok aşağı indin Akif.
drop'un burada.
Sağ yap. Bu arada kaslı adamlar var. Sol yap. Dur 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 dur.
Altta Toros var adam. Aha.
Dur.
Aha. Sesi duydunuz.
Aracı göm. Oğlum ya dur diyorum. Aracı göm, aracı göm. Araca vurmasınlar.
Ha aracın patlar.
Aşkım alan geliyor ama.
Şurada, şurada vurun şunu.
Enemies ahead. Alan geliyor. Ha alan
Kili çalın. Kili çaldım. Ah be, bir tane kill çaldım, diğerlerini öldürdüler. Bas gaza. Hayır gitmiyoruz. Alana git. Alana git, alana git. Dümdüz alana, dümdüz alana canım benim.
Bilemedim.
Yakıt basıyorum, yakında sıkıntı yok. Tamam süper süper. Ne?
Ha adam var, yolda adam var.
Enemies ahead.
Devam. Devam oraya, kafa at oraya, kafa at oraya. Kafa at oraya, sol sol sol.
Enemies ahead. Enemies ahead.
geldi.
Orada mı? Buradaysa durun.
Aa, vallahi ben sonda iki tane bot.
Şş, dur Eymen sus sen. Dur. Helal.
Ne oluyor? Adamın ölüsüne sıkıyorlar.
Biraz daha geliyor.
elli ikiye. Üst seviye kaskı aldım, bereket versin. Oğlum boost. Ah biraz aldım. üç x'imiz var, şuna koyak bari.
Orada yaşıyor. Dikkat edin.
Eymen sen sür, gel buraya. Drop'a yürü.
otuz.
Bu drop'a gelen olabilir.
Adam var abi, adam var.
Yüzde yüz gelir.
Nerede?
Enemies ahead.
Adam var abi.
Yürüyün. Allah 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 Allah. Allah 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 aslanlarım, size güveniyorum aslanlarım, Allah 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 Allah. Evde miydi? Neredeydi?
Evdeydi abi.
Mavi ev mi?
Aynen abi.
Bir dakika, bomba atıyorum. Bakın şimdi beynin ortasına bir tane bomba yiyecek, izleyin. Güm.
I got supplies.
Abi aşağı in.
Oy tam kafasına attım, nasıl ölmedi? Rushlıyorum.
Şşş Eymen dur. Tek girme.
Hani pembe mi mavi mi?
Gel burada ma mavi dedik ya gülüm. Devam.
Bak.
Gir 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 gir.
Hadi lan.
F B I open the door. F B I open the door. F B I open the door. Saddam. Hayırdır lan, Gaddafi geldi. Ne yapıyorsun burada?
Adam
Oy ben bulutla yaşarım bu arada.
Güzel aşkım, yargı modon altı x'i aldınız mı lan? Ay dikkat.
Aşkım ben tek aldım.
Adamlar dropta dropta.
Uzaktan sıkıyor. Tamam.
Abi mumyaları var abi, sarı mumyaları var.
Drop'ta mı? Oğlum mumyalarını cum
Evet.
Kanka şey şey bunlar A B N.
yaparım.
A B N, A B N, A B N, A B N.
Ne oldu lan, M K yedin? A B N'leri çok öldürdük be.
Abi bunlar A B N.
Bakalım. Evet bayağı öldürdük onları biliyorum.
Abi bunlar A B N abi. Gerçek.
Abim gerçeklerini de öldürdük biz.
Abi bunlar Arap.
Biz elli defa öldürdük bunları.
Tamam tamam zaten o, abi.
Dikkat olun.
Bunlar fake değil ki abi. Gerçek.
Lan oğlum fake gerçeklerini öldürdük diyorum sana.
Adam bize bakıyorlar. Ne?
Gerçeklerini öldürdük diyorum. İnanmıyor hala. Gelin buraya. Başka ekip geldi yandan.
Aa, bize bakıyorlar.
Dikkat.
Adamlar bize bakıyor.
Aa, çok güzel abi. Yemin ediyorum.
Önümüzde yüz on beş burada.
yüzde elli beş. Aşkım onlar başka kişi.
Abla çok çok çok.
Niye başkası?
Dikkat durun. Bu evdeler. Önümüze geldiler.
Abi bombam olsun.
Aşkım onlar başka kişi.
yüz on beş şuraya geldiler, haberiniz olsun, tamam mı?
Enemies ahead!
Onu diyorum işte, başkaları geldi buraya. Dikkat, iki kişi bunlar.
Hayır abi, abi baş.
Hayırdır lan? A B N'ymiş.
Ay.
Oğlum A B N kim lan?
Aşkım. Aşkım kurtarsana beni.
Bir tane molotof attım.
Oy. Kanka bunu kurtar.
Rushlayın!
Oha lan direkt H S.
Abi ne? Vallahi abone.
Şşş, dur.
Şevki abi gitme,
Dur.
Kanka tut beni tut tut beni tut lan beni tut.
Şevki abi gitme.
Bağırma.
Seni tutmuyormuş.
Oha lan.
Şşş.
Abi vallahi
Ama
Tutun yengeniz tutun.
bunlar gerçek abi.
Şşş.
Bunlar gerçek. Abi ya. Ya.
A B N kim oğlum? Şevki Özcan burada, hayırdır?
yumrukla abi, yumrukla yumrukla abi.
Şşş. Kitleyim, dur.
Abi.
Bağırmayın.
Ben tutayım. Ben tutacağım şimdi.
Hayırdır ya? Şşş.
Ablayı ben tutacağım şimdi.
Kutu yap, başkaları da var.
Geldim abla.
Hayırdır oğlum, Özcan Şevki burada. Özcan ekibi burada.
Aynen. Hayırdır lan siz özür dilerim burada.
Dikkat, adamlar yukarıda.
Eymen ara.
Dur yumruklayacağım, dur dur. Yumruklama, ben yumruklayayım lan.
Yumrukladım abi ben.
Tamam.
Adamlar geliyor arkadan.
A B N'ler, Araplar hayırdır oğlum?
Enemies ahead!
Şekil yapma, yengenizi kurtardınız mı?
Kurtardık abi.
Kurtardılar.
Benim hatunuma kim ateş edebilir lan?
Enemies ahead!
Hayırdır oğlum, yürek mi yediniz?
Abi oradalar.
Tamam, dikkat et. Dikkat et. sekiz x'e geçtim. Diğerini tespit edemedim.
Abi bir kişi daha var bu arada bunlardan.
Oy! A B N'ler ne oldu lan? Ezikler. Allah'ın Arapları.
Ne oldu lan A B N'ler? Şaplığa vururuz böyle. Özcan ekibine saygı duyacaksınız oğlum. Canlar geliyor geliyor geliyor.
Hepsinin eline sağlık.
Kastı. Bayağı kastı, biri geliyor. Bir üçlü ekip geliyor kesin. Ya araçla geliyor olabilir. Dikkat.
Aşkım şey işte bu drop'a gidiyorlar muhtemelen.
Yok tamam gülüm, dikkat. Sağa sola baksın herkes. Hadi aslanlarım bu oyun win.
Abi yukarıya drop atmış. Aa, yukarıya drop atmış abi.
Hemen dur. Hemen yukarı. Tamam hemen dur. Hemen hareketli olun.
Nerede yanında?
Enemies ahead!
Bu oyun win olsun hemen.
İki saattir o drop var orada.
Tamam. Oraya gitmiş olabilirler. Dikkat ki abim. Dikkat ki. Yandaki evler boş mu? Şunlarda bir şey yok değil mi?
Enemies ahead!
Aşkım adamın aracı duruyor burada, adamın aracı.
Bence boş.
Boş mu bilmiyorum ama boş.
Abi.
Gidin kesiyorum, gidin oraya.
Yok yok az o A B'lerin aracı.
Abi bunlar dropta olabilir mi?
A B'lerin aracı. O durdu orada. Benzin bitmiş galiba.
Araç nerede ki? Göremedim ben. Adamlar canlar, adamlar önümüzde,
Önümde on beşte.
Enemies ahead!
haberiniz olsun yüksek ihtimalle.
Mantarda olabilir.
Dikkat, yana geçiyorum, fısıldayın.
Enemies ahead!
Çok işaret atmayın, ses yapıyorlar. Akif, Em, Cemre, gülüm coverlı gidin. Dikkat ki.
Ben soldan gidiyorum zaten aşkım.
Ablası sağdan gidiyor.
Ömer sağdan aynen sol ne?
Tamam sıkıntı yok. Haydi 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 haydi. Bulalım şunları.
Ben kestim şu an adamlar yok gibi aşkım. Siz alın.
Uy kastı gülüm bende bayağı. Haberiniz olsun, bende bir kastı. Yaklaşıyor olabilir, haberiniz olsun.
Şeyde bir şey bıraktınız mı aşkım dropta?
Şevki abi
Drop'ta kimse yok.
M iki var.
M iki kötü almayın.
Tamam.
Canlar adamlar yakınımızda, haberiniz olsun.
Bana bir tane daha mı drop düştü?
Araç sesi geldi.
Şşş.
Araç sesi geldi abla.
Tamam sus, geliyor.
Yukarıda herhalde.
Fısıldayın. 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 Kat.
Abi
Şşş. Bakacağım bakacağım oraya. Nerede? Aferin lan.
öbürküsü nerede?
Ben kimseyi göremedim ya.
Gülüm yandan bunlar. Yanda iki üç yüz.
Helal.
Hepsi mi bitti? Vay aslanlar, hemen bir kişi kaldı.
Aynen.
Canlar A B N'leri şaplakladık.
Helal bana be.
Bu oyun çok güzel bir video çıktı bu arada. Like'ları gömçürün canlar. Hatunum da efsane oynuyor görüyorsunuz Cemre. Yargı modon yapıyor.
Şimdi sallama be. Bir şey yapmadım.
Şimdi be iyi oynuyorum be.
Ben abla abi ben ben. Be Eymen Eymen.
Bizimkiler mi sıkıyor oğlum, bu ne lan?
Hayır yo yo ben.
Durun.
Yok bizimkiler çıkıyor galiba.
Enemies ahead!
Gördüyseniz ben avukla alayım isterseniz, görev var.
Hadi bakalım abi oraya. Hadi.
Görürseniz avukla alabilirim.
Nerede?
Avuk görevi var.
Enemies ahead!
Orada bir yerde mi adam lan? Olabilir abi, başka yer kalmadı. Yüksek ihtimal orada zaten.
Aa aşkım adam orada hakikaten yüz altmış beş şey üstü önü.
Nerede? Nerede gülüm? Bir dakika bana bırakın. Tamam. Şurada bir yerde mi?
yüz yetmiş şey önü.
Enemies ahead!
Sazlık önü diyeceğim şimdi. Adını bilmiyorum onu.
Ya bu balya, saman balyası.
Evet, saman balyasının önünde aşkım.
Tamam gidiyorum. Durun gidiyorum almaya.
Ay, onun arkasına girdi herhalde.
Bekleyin, bana bırakabilirseniz gideceğim oraya.
Hemen çek arkandaki hemen.
Oğlum elli tane. Eymen tamam bir dakika ben arkalayacağım Eymen. Bekleyin lan vuracağım, bekleyin durun.
Şimdi nane.
Ölürsem öldürürsünüz. Durun.
Aşkım bence sana kalmayacak o.
Durun lan durun.
Pardon pardon.
Vurmayın oğlum durun diyorum lan. Burada adam.
Şevki abi aldı.
Durun avukla vuracağım. Nerede oğlum bu?
Abi.
Selamun aleyküm.
Vay be.
Helal iki diyoruz. Muhteşem bir oyunda ha canlar.
Mak var yani.
Toplamda arkadaşlar e, A B N ekibini öldürdük. Onlar gerçek A B N'ci. E, Eymen eminsiniz değil mi?
Evet abi evet.
Akif'e sor.
Evet.
Gerçek A B N ekibini şaplakladık arkadaşlar. Bayağı bir şaplığa vurduk. Cemre, Akif ve Eymen elinize kolunuza sağlık. Kurban eline sağlık.
Eyvallah abi.
Sizin de abi.
Senin de abi.
Afiyet olsun.
Kaç kilimiz var? on dört, on üç, on sekiz, yirmi kill aldık dostlarım toplamda. Muhteşem bir videoydu. Muhteşem bir videodu.
Bal gibi maç.
Arapları öldürdüğümüz için like'ları unutmayın lütfen. Lütfen rica ediyorum. Like'ları unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.
Have you ever felt?
Are you listening? Damn. Uh. Yeah. Uh.